Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beş tane bebek tanıtacağız.
Ne?
beş tane oyuncak tanıtacağız. İlk önce şöyle korsan bebeğimiz var.
Hayalet aslında, korsan hayalet.
Hayalet, ha, korsan hayalet bebeğimiz var.
Şöyle makyajları var.
Şöyle makyajı var.
Şöyle aksesuar var arkadaşlar.
Tamam tamam, aksesuarını en son gösterelim.
Şöyle takılıyor.
Şöyle elbisesi var.
Şöyle.
Tahta bacağı var. Tahta bacağı çıkıyor. Şöyle bir bebek gördüm.
Şöyle omuz omuz şöyle ben
Saçları. Böyle bir bebek. Şimdi bu var. Bu da böyle takıyorsunuz ona. Şöyle takıyorsunuz. Böyle bir aksesuar var. Hemen oyuncağım ilk bu oyuncağımız düdük çalınca oynuyor. Şimdi düdüğümüzü hemen çalalım. Şuraya koy. Dur çalışır. Gördüğünüz gibi demin oynadı.
Bir de arkadaşlar şöyle bir şöyle ben göstereyim.
Tamam, onu da göstereceğim.
Şöyle bir arkadaşlar şöyle tokası çıkan böyle tokası var, böyle çıkıp geri takılıyor.
Görünmüyor, görünmüyor Beray şu an. Ben. Böyle tokası var. Böyle takılıyor buna.
Arkadaşlar bir de şöyle benim
Dur dur dur. Daha bitmedi. Şöyle bir kedi tokalığımız var.
şöyle
Gördüğünüz gibi çok güzel.
şöyle arkadaşlar böyle bir cüzdanımız var.
Dur.
Ben tanıtayım. Şöyle içinde ben koydum paralarımı.
İçini gösterme, içini gösterme. İçi bembeyaz arkadaşlar. Şöyle dışı Paris yazıyor şu an. Dışı böyle. Gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar şöyle bir patiğimiz var.
Dur Berat dur. Daha bir geçmedik. Şöyle bir cüzdanımız var. Arkası da pembe.
Şöyle bir patiğimiz var.
Şöyle bir patiklerimiz var. Bu patikleri hadi tek ayağımıza giyelim, gösterelim arkadaşlara.
Sen giyemezsin onu.
Çok giyelim. Şöyle gösterelim. Göster. Benimkisi böyle oldu.
Şimdi kurt.
Sekiz de göster. Şöyle. Neyse boş verin. Böyle bir patiklerimiz var. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ark. Şimdi beğenmezsin.
Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın.
Beğenmeyin. Beğenmeyin. Beğenmeyin.
Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye. Hadi görüşürüz.
Eğlenmişler. Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz. Şöyle bir dili.